Şehzade Hazretleri, bu hareketiniz sebebiyle kelleniz gidebilir. Biliyorsunuz değil mi?
Gücün yetiyorsa durma paşa. Kellemi almalarını emret.
Başta siz şehzademiz olmak üzere buradaki herkes hünkârımıza sadakat yemini etti. Görüyorum ki bunu unutmuş, gaflet ve delalet çukuruna düşmüşsünüz. Hiç şüpheniz olmasın ki padişahımız Sultan Süleyman Han bunu affetmeyecektir. Ya şimdi silahlarınızı bırakır, hünkârımızın adaletine teslim olursunuz ya da her biriniz hünkârımızın kahredici gazabına uğrarsınız. Karar sizin!
Karar sizin.
Hünkârımıza haber yolla. Huzuruna çıkmak, onunla görüşmek isterim.
Ferhat Ağa askeri ocağa geri götürdüğünde bu arzunuz gerçekleşebilir.
Bu bir emirdir Rüstem. Derhal hünkârımıza onunla görüşmek istediğimi söyle.
Demu devran, demu devran, demu devran. Demi pir kerem evliya gerçi.
Hünkârım,
Emirlerimi hiçe sayarak askeri de arkana alıp buraya kadar nasıl gelirsin? Sen kendini ne zannediyorsun? Bu ne cüret?
bağışlayın. Huzurunuza bu şekilde gelmek istemezdim. Lakin buna mecburdum. Sancağımda hiçbir şey olmamış gibi duramazdım.
Size olan sadakatimi hiç kimse bilmiyorsa siz ve Yüce Rabbim biliyor. Madem canımı almak istediniz, işte karşınızdayım. Bunu gözlerimin içine bakarak yapın.
Senin ağzından çıkanı kulağın işitir mi? Hem isyana kalkışırsın hem de sadakatten bahsedersin. Can almak isteyen sensin.
Hakkımda yazılan mektuplarla hükme varıp canıma kastettiğiniz doğru değil mi hünkârım? Bir yandan güzel sözlerinizle ruhumu okşadınız. Öte yandan zehirli bir kaftan göndererek canımı almak istediniz.
Zehirli mi?
Bana yolladığınız bu muhteşem kaftanı önce onu bana getiren çavuşa giydirdim. Bir müddet sonra gözlerimin önünde yere yığıldı. Validem son anda yetişip ikaz etmeseydi onun yerinde ben olacaktım.
Dışarı çıkın. Siz de çıkın.
Bu vahim hadisenin akabinde validem hadiseyi izah etti. Yıllar evvel siz de aynı şeyi yaşamışsınız. Atam rahmetli Yavuz Sultan Selim Han
Sen de buna inandın öyle mi? Benim evladımı öldürebileceğime inandın hem de bu şekilde.
üzerinde mührünüzün olduğu bir mektupla geldi hünkârım. Başka ne düşünebilirdim ki?
Bu ihtimal nasıl gelir aklına Mustafa? Böyle hain, böyle alçakça bir infaza cevaz verir miyim ben?
Bana bir şehzade her ihtimali düşünmelidir demiştiniz. Günlerce kafamın içinde yankılanan ve beni buraya getiren söz buydu hünkârım. Üstelik ben buraya can almaya değil, can vermeye geldim.
O halde neden kılıcını kuşanıp geldin? Neden yalın gelmedin?
Bir cihan hükümdarının oğluna yakışan budur hünkârım. Ben bir asker gibi ölmek istedim. Abi. Telaş etme, iyiyim ben Cihangir. Hünkârımız seni görmek istiyor.
Felaketin eşiğinden döndük abi. Seni hünkârımıza karşı kışkırtmaya çalıştılar. İsyan etmeni istediler.
Bir şeyler biliyor gibisin. Bana ne biliyorsan anlat Cihangir.
Sana gönderilecek kaftana bakmaya tersaneye gitmiştim. Benim adımı kullanarak birilerinin o kaftanı aldığını öğrendim. İspatım yok. Lakin belli ki o kaftana zehir bu saraydan çıkarılmadan sürülmüş abi.
Malumun ilanı.
Sana ulaşmaya çalıştım. Silahtarın atmacayla haber yolladım. Anlaşılan tesadüf etmemişsiniz.
Mani oldular belli ki. Uzun zamandır haber alamıyorum ondan. Rüstem bu mevzuyu kapatmak için fırsat kolluyor. Bu işte Rüstem'in parmağı olduğuna eminim Cihangir. Eğer hünkârımızı ikna edersek bu mevzu kapanmaz. Rüstem de hak ettiği cezayı alır.
Öyle de
Her şeyin bu sarayda olup bittiğini evvela hünkârımızı ikna etmeliyiz. Bunun için de senin sözün mühim kardeşim. Bana anlattıklarını hünkârımızın huzurunda da anlatabilecek misin?
eğer istediğim buysa yaparım elbette.
Demek buradasınız. Hoş geldin diyeceğim ama hadiseler hayli can sıkıcı.
Üzülme. Gördüğün gibi hepimiz iyiyiz. Kimseyi alenen itham edemem. Hele ki delilim yoksa. Ancak senin şahitliğin bu kördüğümü çözecek Cihangir. Rüstem layığını bulacak.
Şehzadelerim,
Biz de senden bahsediyorduk. Kaftan meselesini tetkik ediyorsun değil mi?
elbette kati bir neticeye varmak güç. Belli ki Amasya yolunda sürülmüş zehir kaftana.
Oysa ben her şeyin bu sarayda olup bittiğini işittim. Cihangir, hünkârımızı daha fazla bekletmeyelim.
Hünkârım, Şehzade Mustafa ve Şehzade Cihangir Hazretleri geldiler.
Gelsinler.
Hünkârım, az evvel Rüstem Paşa ile karşılaştık. Kaftan meselesiyle alakalı tahkikat başlamış.
Bu meselede parmağı olan herkes cezasını çekecek.
Ben bir şey çıkacağına ihtimal vermiyorum hünkârım. Hele ki o tahkikatı Rüstem Paşa yapıyorsa.
Ne demek bu?
Peşin hükümlü. Ona göre zehir kat'i suretle yoldayken sürülmüş. Lakin Cihangir'in fikri başka. O, kaftan saraydan çıkmadan evvel zehir sürüldüğünden emin. Öyle değil mi Cihangir? Cihangir.
Emin olduğumu söyleyemem hünkârım. Hele ki böylesine hassas bir mevzuda. Benimkisi sadece bir tahmin. Abi. Mustafa abi. Bağışla beni abi. Seni yüzüstü bıraktım. Her şeyin daha da kötüye gitmesinden korktum. Kızgın mısın bana?
Hayır. Seni anlıyorum. Neticede bir yanda ben, bir yanda validen. Aslında hata bende. Senden böyle bir şey hiç istememeliydim.
Yüce Şahım Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Karşınızda olmak büyük şeref. Nicedir bu anı bekliyordum.
Elkas Mirza, senin gibi yiğit, cesur bir şahzadeyi huzurumda görmek beni ziyadesiyle memnun etti. Topraklarımda olduğum müddetçe canın da malın da teminatım altındadır. En iyi şekilde ağırlanacaksın.
Yedi iklimin hükümdarı, cihanın sığınağı, Sultan Süleyman Han'ın bu lütfu karşısında saygıyla eğiliyorum.
Vaziyetinle alakalı bilmem icap eden her şey malumum oldu. Sen şimdi git, istirahat et, bilahare sohbet ederiz.
Nasıl arzu edersiniz. Lakin size arz etmek istediğim mühim bir husus var. Bir an evvel öğrenmenizde fayda görüyorum.
Seni dinliyorum.
Biraderim Tahmasp ile aramızdaki husumet malumunuz. Fakat bilmelisiniz ki artık siz de bu savaşın bir tarafısınız.
Sen ne dediğinin farkında mısın?
Tahmasp sizin beni topraklarınıza kabul ettiğinizi öğrenince alçakça bir tuzak hazırlamış. Niyeti ben gelmeden ortalığı karıştırmaktı. Şükürler olsun ki bu oyunu bozulmuş.
Ne oyunuymuş bu? Bizim neden malumatımız yok?
Şehzade Mustafa'ya bir kaftan göndermişsiniz. Ve ne yazık ki Acem casuslar o kaftanı zehirlemiş.
Nasıl olur bu? Tahmasp'ın eli buraya kadar nasıl ulaşır?
Emin misin bundan?
Hiç şüphem yok hünkârım. En güvendiğim adamlarım yolladı bu haberi bana. Sizleri ikaz etmek istedim ancak geç kalmıştım. Nicedir sarayda bir casus varmış. Adı İsmail. Onu kullanmışlar.
Mehmet Paşa, bu kaybolan Terzi Yaman'ın ismi neydi?
İsmail hünkârım.
Rüstem hainine bir kılıf uydurmuş. Yine yara almadan kurtuldu.
Ya doğruysa şehzadem, belki de bu işin arkasında sahiden Tahmasp var.
Hayır. Kendisini kurtarmak için devleti bile ateşe atmaktan çekinmiyor bu gafil.
Şehzadem, hünkârımız sizi çağırıyorlar.
Bugün bütün dünya yerle yeksan oldu sanki. Yine de sineye çektim. İsyan etmek aklımdan dahi geçmedi. İçimde büyüyen öfkeyle birlikte o kaftanı toprağın altına gömdüm. İşte o gün ben kendime bir söz verdim. Her ne pahasına olursa olsun kendi oğluma bunu yaşatmayacağıma dair söz verdim. Yüce Rabbimin huzurunda yemin ederim oğul. Ben sana kıymam. Zinhar kıymam.
Eğer buraya gelmeseydim, sizin gibi o kaftanı gömseydim, hakikati asla öğrenemezdim. Ve bu keder içimi, ruhumu kemirir, yok ederdi. Bugün size ve kendime bir söz veriyorum hünkârım. Bir daha asla size bunu yaşatmayacağım. Ve Yüce Rabbimin huzurunda yemin ediyorum ki ben size isyan etmem hünkârım. Zinhar etmem.
Bir zamanlar kalpten ettiğin ve sonra bozduğun yeminler, ölümsüz hayaletler gibi karşında durur. İşte o vakit anlarsın. İnsan ben bunu yapmam dedi mi bir kere, şeytan işini gücünü bırakır ve onu yaptırana kadar uğraşır.
Tam mevsimi Mustafa'm. Hazırlıklar yapılsın, sürek avına çıkalım. Hem Cihangir de gelir bizimle.
Hayli memnun olacaktır. Ben de öyle.
Hünkârım,
Söyle Lokman.
Hürrem Sultanımız saraya teşrif ettiler.
Hünkârımız sefer hususunda bir fikir beyan ettiler mi şehzadem?
Konuşacak fırsatım olmadı Taşlıcalı. Zira Hürrem Sultan geldi. Tam her şey yoluna girmiş derken bu hiç iyi olmadı.
Rüstem Paşa da iyice sinmişti. Şimdi cesaret alacaktır bundan.
Şehzadem, Atmaca'nın yeri tespit edildi.
Neredeymiş?
Boğazkesen Hisarı'nda zindana atılmış. Hala orada mı, sağ mı, öldürdüler mi belli değil.